Makador fiyatı neden 250 TL idi, 100 liraya düştü demiş. Evet, makador ürettik. Brezilya'dan getirdik. 1000 dolar bir kilosu. 250 lira bile kar etmiyorsun. Sıfır maliyet olarak bir kuruş kazanmıyoruz. Sadece maliyetine 250 dolar kilosu. Brezilya'dan getirdik. Satamazsak denemiş oluruz, bilgi sahibi oluruz diye aldık. İlk parti tabii inceledik laboratuvarda. Bu ürün ne kadar pahalı, neden pahalı, niçin pahalı, içinde ne var? Ve formülü çözdük. Formülü çözdüğümüz için 1000 dolara değil 100 dolara mal ettik <laughs> etken maddeyi. Bu nedenle 250 lira olan makadoru 99 liraya satışa sunduk. Çünkü formülü çözdük. Makador Peru'da yetişen bir pancar gibi bir bitki. Bunun kökünün destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Ama o ekstrakttan sonra bir ekstrakt daha gerekiyor. Farklı bir yöntemle daha da yoğunlaşıyor. Etkisi de katlanıyor. Bizim üretmiş olduğumuz makador erkekler <coughs> cinsel fonksiyonlarını artırıcı ama bu hemen alayım kullanayım da hemen bugün ilişkimde performansın artsın, öyle değil. Tedavi amaçlı. Hem sperm kalitesini artırır, hem cinsel performansı artırır, hem ilişki süresini uzatır. Ama uzun süre kullanmak gerekir. Hop deyince etki yapacak bir şey değil. Epimedium XX Large gibi. Farklı bir ürün. %100 doğal, hiçbir kimyasal içermez. Artık Brezilya'dan getirmediğimiz için ham maddesini bitkinin alıyoruz, kökünün, kurutulmuş kökünü kendimiz destile ediyoruz özel bir yöntemle. Etkisini katladık. Hem fiyattan düşürdük hem etkisini katladık. Makador'u bu nedenle 250 liraya satarken hiçbir beklentimiz olmadan sadece öğrenmek için ürettik onu ve çözdük. 1000 dolara alırken kilosunu 100 dolara mal ettik. Aslında biz 50 dolara da mal ederiz. Ama 12.400 lira elektrik parası gelmiş, 24.000 lira doğal gaz parası gelmiş. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu ne parası ya? Doğal gaz ve elektrik bu ne parası?
Çin'de, Hindistan'da devlet işverene, vatandaşa elektrik, doğalgazı mümkün olan en düşük fiyatla vermeye çalışıyor. Sanayi buna bağlı. Senin doğalgazın, elektriğin almış başını gitmiş. Nasıl rekabet edeceksin? Ben Çin'den, Hindistan'dan üretmiş olduğum ekstrakların, kullanmış olduğumuz bitki ekstraktlarının %95'ini kendimiz üretiyoruz. Ben kendim üretmesem Çin'den, Hindistan'dan daha ucuza getiririm, daha ucuza mal ederim. Ama içinde ne var bilmiyorum. Onu analize gönder, laboratuvara gönder, onu yap, bunu yap. Şüphe, şüphe. Şüphede kalmamak, %100 emin olmak. Kendi ürünüm, hiç sorun yok. Bu nedenle üretiyorum. Yoksa ekstrakt, Türkiye'de ekstrakt üretmek akıl işi değil. O nedenle birçok firma ne yapıyor? Çin'den, Hindistan'dan getiriyor, satıyor. Fabrika işine girmiyor. Bugünkü aklım olsa ben de girmezdim. Bu kadar fiyatların, elektriğin, doğalgazın bu kadar maliyetli olduğunu bilsem, yani bunun kirası, işçisi, maaşı, şu bu, onları da kattı mı tamam. Biz burada Nasrettin Hoca gibi dostlar alışverişte görsün. <laughs> Öyle yani. Yani bu işi buna rağmen yapıyoruz. Niçin? %100 emin olmak için. Mesela Epimedium gönder diyorsun Çin'e, sadece orada yetişiyor. Adam %98'lik mi gönderiyor? %80'lik mi? %60'lık mı? %30'luk mu? Bunu oradan sertifikasını alıyor, gönderiyor. Ben burada tekrar onaylatmam lazım. Laboratuvarda. Her laboratuvarda bunu yapamıyor. Maliyet katlanıyor. Şimdi emin olmak için kendim tamam %100 saf. İçinde bir şey yok. Onun için çalıştırıyorum fabrikayı. Yoksa bu işi ekstrak üretimine girmek akıl işi değil. Türkiye'de olmaz. Türkiye'de bu şartlarda üretim olmaz. Yanlış. Bu politikalarla doğalgazla, elektrikle üretim olmaz.